وبشر الصابرين.
Kütahya'da mahalle sakinleri bir araya geldi, şehitler için mevlid okundu.
يا أيها الذين
Suriye'de gerçekleştirilen operasyonlarda verilen şehitler sonrası Osman Gazi Mahallesi sakinleri şehitler için buluştu, mevlidler okundu, dualar edildi.
ولكن لا تشعرون.
Cuma namazı sonrası mahallede düzenlenen programda birlik beraberlik vurgusu yapıldı.
Şöyle bir komşularla, tüm mahalle halkıyla görüştük. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Kardeşliğimizin, birbirimize bütünlüğümüzün, beraberliğimizin bütünleşmesi için ancak böyle bir Mevlüt Şerif ruhlarına hediye eylemek için kendi aralarımızda gerek maddi olarak, gerek maddi ve parası olarak her türlü destekte bulundular sağ olsunlar komşularımız.
Yaklaşık 1000 vatandaşın yer aldığı Mevlid-i Şerif programı sonunda yemek ikramında bulunuldu.
Şu anda yaklaşık 1000 kişilik bir yemek vermeyi düşünüyoruz. 1000 kişilik yemek vermeyi düşünüyoruz. 1000 kişinin katılımını bekliyoruz. İnşallah bunun devamı gelir. Rabbim devletimize, milletimize zeval vermesin. Böyle şehit haberleri ve yüreğimiz yanmasın. İnşallah devamı gelmez.
Mahallelilerin düzenlediği programa Kütahya İl Jandarma Alay Komutanı Albay Mustafa Çekiç, Belediye Başkan Yardımcısı Salih Özden, Kütahya İşkur İl Müdürü Kamil Uçan da katıldı.
Ölümü göze alarak yaptıkları ulu görev sonucunda.